Merhaba arkadaşlar. Bugün biz koskocaman parka geldik.
Evet.
Yeni bir tane oyun parkı keşfettik.
Hadi bunu mu oynayacaksınız? Bu kadar oyuncakta.
Evet.
Hadi başlatın baba Ecrin. O tarafa geç.
Ya.
Evet, top gelecek şimdi. Ona vuracaksınız. Ha, geldi Ebrar, vur. Evet Ebrar, hadi karşıya at. Ecrin geldi. Oy. <laughs> Aferin Ebrar. Ebrar tut tut hemen. Oy. <laughs> Gelmedi, bitti bence. Bence şu parkurlara falan gidin. Hadi Ebrar'cığım. Bırak, bitti. Hadi bakalım şu karşıdakine bence gidebilirsiniz. Olabilir mi? Hangisini istiyor? Sesli sinema mı oynuyoruz? Sesli sinema mı oynuyoruz? Ona mı? Tamam. Ecrin. Şuna. Ama çok sıra var. Çok sıra var. Gel bir arkadaşları bir gezdirelim birazcık. Burada çarpışan otolar var değil mi Ebrar? Orada balonlar var. Onları istiyorlar. Oraya gidelim mi? Hadi gel. Şurada var ya balonlar. Ebrar neredesin? Balonlardan bul bir tane hadi. Aa bak dolu. <laughs> Küçük kız girmiş oraya. O başka ama bu. O başka. Bu başka yavrum. Ecrin. Şu iki tanesi işte bak. Ha çıktı abi. İşler çıkıyor bak. <laughs> Mustafa bunları istiyorlar.
Toplanıyor anne.
Sorsana çıktıysa girelim.
Hadi girin ikiniz de. Lastikleri aç. Dolu.
Bak onları şey açacaksınız, tamam mı Ebrar?
Mustafa. Dolunca o deliği açacaksınız.
Bak toplara hızlı hızlı atmanız lazım, tamam mı? Hadi başlatıyorum.
Mustafa. Buhar alıp gidiyorlarmış ikisi de. <laughs> Mustafa.
Karşıya bas.
Bas hadi bas. Düğmeye bas. Geliyor. Bekleyin. 1, 2, bir daha bas. Bas.
Bas tekrar.
Geliyor. Bas.
Bas karşıya. Çabuk. Bir daha bas. Bas bas. Deliye çabuk. Karşıya deliye çabuk.
Ey!
Doldur orayı, doldur. Çabuk çabuk çabuk.
<laughs> İçeri girine söyle. Duymuyorlar.
Tamam hepsini doldursan bir daha oynayacaksın.
<laughs> Ecrin'e bak.
Oraya doldur oraya. Hepsini doldurmanız lazım çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Hadi hadi arkadaşlar hadi.
Doldur ben çabuk çabuk.
Daha da düşüyor baksana yukarıdan. Baba içeriden çık baba. Baba çık içeriden. Baba da girdi. Hadi hadi kızlar yukarıda doluyor. Bak.
Bunu açıyor.
Ecrin'e bak.
At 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 at. Kız deliye at, deliye deliye.
Hadi kalk kalk at oraya. Ebrar'a bak. Delirdi Ebrar. Evet Ebrar harika gidiyorsun. Ebrar çok fiş verecek onlara. Buradan fiş gelecek arkadaşlar. Hadi kızlar hadi. Oyun kazandı işte söylesene. Oyun kazanın de.
Hadi lan onu yaparsanız bir tane daha oyun da kazanır. Çabuk çabuk.
30 dakika kaldı. Bak 27. Hadi kızlar hadi. Yapabilirsiniz. Oyun kazanın hadi. 20 saniyeniz kaldı. 19, 18, 17. 200 yapın hadi. 200 yapın. <laughs> Hani?
Dur dava dava bekle.
Gelme gelme dur. Fiş gel Ebrar gel gel. Fiş geliyor. Bekle.
Bitirsin hepsini. Tamam dibinden kapat.
Evet fişiniz. <laughs>
Tamam bir dahaki.